Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Yâde zerratil kainat ve mürekkebatiha.
Bu arada dershanemizin olduğu semtin belediye başkanı Emirdağlı bir Türk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Enteresan. Hep Emirdağlıların olduğu bir yere.
Böyle küçük bir şeyde okuyalım, Fatiha verelim. Çünkü bu saatten sonra fazla şey yapmaz, yani gitmez. İnşallah. Böyle bir şey düşünüyorum. Denk gelirse oradan okuyorum. Evet. İkinci mesele, 20 sene evvel tab edilen Sünuhat Risalesi'nde hakikatli bir rüyada alemi İslam'ın mukadderatını meşveret eden ruhani bir meclis tarafından bu asrın hesabına eski Said'den sordukları suale karşı cevabın bir parçası şimdilik tezahür etmiş. Yani olmuş olacak, demin kardeşimiz okudu ya, vela ratbin vela yabisin yaş kuru, kitab-ı mübin, İmam-ı mübin. Olmuş olacak her şey yazılı. Kitab-ı mübin şu andaki kudret kalemiyle şu anda hazır güne bakıyor. İmam-ı Mübin ise geçmiş ve gelecek zamanda olanlar. Bizim için, Allah için geçmiş gelecek yok. Zaman içinde biziz, mekan içinde biziz. Her şey yazılı ve her şey şu anda bütün zamanlar bir zaman içinde hepsi var. Biz sadece şey cihetiyle böyle itibarı olarak işte mesela Ramazan'da diyelim ki işte ezan vaktini dinlerken işte Ankara için ezan vakti, Allahu Ekber, Allahu Ekber, işte Eskişehir, Bursa, İstanbul. Yani küre-i arzda her an akşam ezanı okunuyor bir yerde. Her anda sabah ezanı okunuyor. Her anda bütün vakitler aynı anda her yerde tecelli ediyor. Bir zaman içinde bütün zamanlar var ama o mekanın içinde olanlara göre geçmiş gelecek yani. Senin mazin öbürünün <laughs> istikbali oluyor. Biz mekanın içindeyiz ya. Allah onu uzaydan bakana göre hangisi? Ezan vakti hangisi? Kim de okursa okur, biz onun dışındayız. Mekanın dışındayız değil mi? Uyduya git otur mesela. Bak şimdi Ankara için ezan vakti okunuyor. Sana ne ya? Bak. Sen görüyorsun ama o mekanın içinde olmadığı için sen onunla kayıtlı değilsin. Olmuş olacak her şey yazılı mı? Kaderde de böyle. Kader defteri. Onlar da canlı ve ruhlu. Yani geçmiş ve gelecek zamanlar da hayatlar. Ruhlu var. Yani çekirdeğin içerisinde ağaç var mı? İnanıyor muyuz? İnanıyoruz da. Ama sureti var. Henüz ortaya çıkmamış yani bakın. O çekirdeğin içindeki ağacın da meyveleri var mı? O meyvelerinde çekirdekleri var mı? O çekirdeklerin bir hayatı var mı? Sonsuza gidiyor.
Taklit edilmez turralarla damgayı vahdet koymuş. Allah'ın turrası olduğu için kimse onu taklit edemiyor yani. Allah'ın mührü. Hepimiz de öyle. İşte Hazreti Adem'de bizim hepimiz vardık. Molla Nusret abi vardı, Ağrılı. Ben yani ondan dinlediğim bir şey Mustafa kardeşim okudu. Diyor ki Hazreti Adem'e hani bilgisayarcılar da var, bak bizim Yusuf kardeş. Cenab-ı Allah onun ruhuna esmayı formatladı yani. Hazreti Adem. Biz de onun evladı olduğumuz için aynısını bizim şeylere de geçti yani. Bizim ruhlarımıza da o format geçti, esma. Ama Hazreti Adem'de çekirdek halinde bütün ilimler, melaikelere ondan dolayı üstün geldi. Okudu ya kardeşim. Her bir peygamberde bazı esmalar açıldı. 124 bin peygamberde fidan oldu, fide. Resul-i Zişan'da hem ağaç oldu, hem meyve verdi, hem de çekirdeğiyle beraber. Bütün peygamberlerdeki bütün özellikler Resul-i Zişan'da var dedi.
Ya. Ya.
O zaman dedi peygamberlik kapısı kapandı. Peki ne olacak? İnsanlar yine geliyor, imtihan yine devam ediyor. Ondan sonra velayet kapısı açıldı. Daha peygamber gelmeyecek işte. Genellikle de İmam Ali işte onların şeyinden devam etti. Peygamber soyu bitti yani. Peygamberimizin nesli İmam Ali'den geliyor. Onlar evliyalara piştar. Şah-ı velayet o. 124 bin peygamberinden hatm-ı nübüvvet, nübüvvet hatemi vuruldu. Sonra velayet kapısı açıldı. Kendi ifadesi 124 milyon evliyaullah gelecek, geldi. Ahir zamanda o velayet kapısı da kapanıyor. Yani dergahlar, işte tarikat şeyler. Niye? Onların şeylerini bitirdiler yani. Ezan-ı Muhammedi, tarikatı Muhammedi, şeriatı Muhammedi, hilafeti Muhammedi hepsini şey yapacaklar. O zaman dedi Mehdiyet şeyi açılacak. O aynen kendi 124 milyon evliyaullah'ta olan bütün melekeler, istidatlar, kemalatlar Hazreti Mehdi'ye yüklenecek. Ya Hazreti Mehdi imdada gelecek. İşte bu Risale-i Nur'da 124 milyon evliyaullah'ta olan bütün kemalatlar buna yüklenmiş. Ve Molla Nusret'in ifadesi Cenab-ı Hak işte rahmet eylesin şefaatlerine. Yani bu Risale-i Nur'ları anlamadan okumak bilinmez dertlerin devasıdır. Zaten anladım mı iş işten geçiyor yani. Anlamıyorum diye bırak. <laughs> Anlamadan okumak. Yani. Bizim Şener Dilek kardeş anlatıyor diyor. Bir adamın böyle cebine diyor Risale'yi koy mesela bende var böyle denk gelenlere veriyorum böyle çikolata yerine mesela. Adam diyor cebinde koyuyor bir hafta geziyor. Bakıyorsun ki adamın siması değişmiş. <laughs> Yani okumamış ya. <laughs> Etkiliyor yani. Niye? İşte muska gibi değil. Var ya, bu asırdaki, bu asrın fehmine Cenab-ı Allah bu şeyi nasip etmiş. İşte üstadımız da son asrın müceddidi, yansıtıcısı yani. Onu da çağırıyorlar. İşte meşhur Ararat Dağı işte infilak ediyor. Sonra imparatorluk yıkılıyor yani. 1400 yıllık Hilafet-i Muhammedi'yi, yani onu getirmeyen bir adam, onun yetkisi yok, kaldırıyor. Halbuki hilafeti almak için 1000 sene bütün milletler birbirine savaş yapmışlar ki ben alayım, ben alayım. Ama onlar Türkiye'de inşallah. Muhammedçik. O emanetler Türkiye'de ve inşallah bu Risale-i Nur da burada olduğu için pişlar yine, öncü yine Türkiye inşallah. Yani bu hakikatlere da böyle. O zaman üstaddan soruyorlar ki mağlubiyetten ne olacak? Niye Osmanlı yani kader ilahi neden fethedildi? Galip olsaydık ne olurdu? Soru. Orada diyor ki o zaman o nurani mecliste demiştim ki bu Alman mağlubiyetiyle neticelenen bu harpte Osmanlı Devleti'nin mağlubiyetinin hikmeti nedir? Yani Almanlar gelip zoraki zoraki gelip bizi, hasta adam ayağa kalkacak durumu yok yani. Hadi ringe çıkacaksam ulan ben ayakta duramıyorum. Zoraki bizi savaşa girdi saydılar ve devleti pay ettiler yani. Birinci Cihan Savaşı Devleti İslam'ın pay edilmesi planı. İkinci Cihan Harbi de İmparatorluğu parçalayan, şey yapan bu devletleri Allah birbirine vurdurdu. Ya, zalimler Allah'ın kılıçlarıdır. Bununla cezaya müstahak olanları cezalandırır ama o kılıncı kırar. Bir tane İslam ülkesine bir tane bomba düşmedi. Niye? Risale-i Nur çıktı o arada işte elhamdülillah. Bunun hatırına iman hakikatları ya tahkiki bir surette ders veren İslam alemine bir tane şey düşmedi. Peki eğer galip olsaydık ne olurdu? Bakın ne diyor? Eğer galip olsaydık medeniyet hatırı için çok mukaddesatı feda edecektik. Nasıl ki 7 sene sonra edildi. Yani şu bir cümleyle bitirelim burayı. Fransız ihtilalinde çok mukaddesat çiğneniyor. Fransız ihtilali. Yani Avrupalılar 1000 sene bu mezhep kavgaları sürmüş orada. İşte Ortodokslar, Protestanlar, efendim, Katolikler. Sonra Fransız ihtilaliyle tabu diyorlar yani. Dine karşı bir başkaldırı. Satanizm, şeytanizm. Bu hadisede onlarda da başörtü var, onlarda da tesettür var, ibadet var, oruç var. Bütün dinlerde var. Hepsine karşı bir isyan hareketi. Sonra bu sosyalizme, sonra Bolşevizme dönüşüyor Rusya'da. Hiç camiymiş, kiliseymiş. Allah, yani kural olarak ne yasaksa onlara karşı bir cereyan. Bütün beşeriyeti sarıyor. Komünizm, Bolşevizm.
İstibdat diyor yani. Hiçbir kural tanımayan anarşist. Hiçbir Allah, peygamber, din, ahiret, Allah muhafaza. Eğer diyor biz galip olsaydı bu hasmımızın elindeki, Batı'nın elindeki bu cereyanın Rusya yerine alem İslam'daki öncüsü biz olacaktık. Mekke'de, Medine'de sosyalizm, işte efendim komünizm şeylerin yasaları, kuralları işleyecekti Allah muhafaza. Evet. Nasıl ki 7 senede medeniyetin namıyla alemi İslam'ın hususan Haremeyn-i Şerifeyn gibi Mekke, Medine dahil efendim mevki mübarekede Anadolu'da o rejim tatbik edilen rejim kolaylıkla cebren teşmil ve tatbik edilecek. İşte inayet-i ilahiye ile onların muhafazası için kader mağlubiyetimize fetva verdi. Aynen bu cevaptan 20 sene sonra yine gecede bir taraf kalıp, yani iki savaşan devletlere değil de tarafsız kalıp giden mülkünü geri almakla beraber Mısır ve Hind'i de kurtarmak, bizimle ittihada getirmek, siyaseti alemce en büyük bir muzafferiyet kazanmak varken, yani İngilizlere karşı çıkmasaydık, efendim, Almanlara taraftar olmasaydık, Mısır bizde kalırdı, Hindistan, Osmanlı şeyi yani mülkü buralar. Neden bu siyaseti diyor Hindistan'da kurtarmak? Neden bu siyaseti, bu şeyi göre göre efendim terk ettik? O zaman diyor ki şüpheli dağdağlı siyaseti alemce en büyük muzafferiyet kazanmak varken neden şüpheli dağdağlı faydasız bir düşmana, yani İngiliz'e taraftarlık göstermekle muzaaf bir surette zararlı bir yolu tercih etmek böyle zeki, belki dahi insanların nazarında, yani 700 yıl dünyayı idare etmiş Abdülhamitler, dünya devi bunlar, dünyayı idaredeki dahi insanlar, dünyayı idare etmişler böyle. Bunların nazarında neden saklı kalmasının hikmeti nedir diye suale benden soruldu. Gelen cevap manevi canipten geldi. Soru da manevi canipten, cevap da. Bana denildi ki sen 20 sene evvel manevi suale verdiğin cevap senin bu sualine aynı cevaptır. Ne dedin? Yani eğer galip taraf iltizam edilseydi, üstün gelen o Batı medeniyeti yine mimsiz medeniyet namına galibane mümana görmeyecek bir tarzda bu rejimi, yani sosyalizmi, Batı şeyini alem-i İslam'da mevaik-i mübarekede teşmil ve tatbik edilecekti. 350 milyon İslam'ın selameti için bu zahir yanlışı görmediler, kör gibi hareket ettiler. İşte o zaman Üstad Hazretleri diyor ki, yani Hutbe-i Şamiye'de efendim anlatıyor bütün bunları. Bu düşmanların hilal ve haç veya işte iman ve küfür muvazenesi Hazreti Adem'den beri devam ediyor. Kıyamete kadar devam edecek. Ama bu ahir ömürde işte onlar en son atom bombasını attılar. Japonya ellerini kaldırdı.
Başka bir şey yok. Şimdi yeni bir harp çıksa atom harbi olacak bu yani. Dünya bitecek, kıyamet kopacak. Buna fırsat vermemek için şualarda işte 12. şuanın başında da ifade ettiği gibi Ayet-el Kürsi'nin tetilmesinde efendim la ikrahe fiddini kad tebeyyene rüştü minel gay ayet-i kerimesinde efendim laiklik rejimi neden kabul edildi? Tam tarihini veriyor. Hicri ve miladi olarak laiklik rejiminin tahakkuk ettiği tarihi gösteriyor. Dine karşı işte silahla mücadele bitecek. Peki insanlar dünyaya geliyor, ahiretin kapısı açık, bu insanlar nasıl halledecekler? Buna mukabil diyor, tahkiki imanı kılıncıyla. Demin Mustafa kardeş okudu ya, en mukavemetsuz, en güçlü silah, Belagat-ı Kur'aniye ile o atomun, mesela Japonlar atomu yiyince şimdi Amerikalıları seviyorlar mı? Amerikalılara teslim olurlar mı? Yok. Amerikalılara ondan eline fırsat geçse onun rövanşını alacaklar. Bu Fethi Mübin kalplerdedir. Üstadımız diyor ki Risale-i Nur manevi atomdur. Onun yıkmış olduğu işte 50 yıl sonra mesela şu anda doğanlardan yine o genetik şeyi o radyoaktif etti, o atom şeyi bozmuş. Şu anda bile sakat doğuyor. Bitkiler sakat oluyorlar mesela. Onun sakatladığı gibi manevi atom olan Risale-i Nur, şurada okunan bu dersler, bu memlekette, bunun intişar ettiği yerlerde ana rahmine düşen çocuktan tutun, onlar nasıl ekolojik dengeyi bozuyorsa bu Risale-i Nur da bundan sonra gelen nesillerin 50 yıl sonra bile, önce bile bütün ruhlara tesir ediyor ve manevi kılınç olarak yani inşallah Teala Risale-i Nur dünyaya hükmedecek. İlimle, fikirle, delille, bürhanla, hüccetle, ifadelerle belagat-ı Kur'aniye şimdi işte görüşüyorlar bilmem nedir şu Ukrayna, o hava, hiçbiri bir şey yapamayacak. Hepsi gelip oturacaklar üstadımızın ifadesiyle dünyanın kanun esasisi, insan hakları evrensel beyannamesi. Bütün insanlığın kabul ettiği maddeler Kur'an'a göre, Risale-i Nur'a göre bütün dünyada tatbik edilecek inşallah. Kılıçsız, topsuz, tüfeksiz. Yeter ki biz bu davaya, bu hakikatlara yani sadakatimizi bozmayalım. Çünkü kılıçlı olmayacak yani. Peki Allah rızası için El Fatiha.